Bugün üçüncü kere beslemeye geldim. Görüyorsunuz nasıl sevindiklerini. Biliyorlar kendilerini besleyeceğimizi. İlk geldiğim gün şurada delik vardı. Oradan içeriye saklanıyorlardı. Kaçıyorlardı. Sonradan alışmaya başladılar. Biliyorlar besleyeceğiz. Daha çekinme yok, kaçma yok. Yanımızdalar şimdi artık. Yavru köpekleri beslemek gerçekten ayrı bir zevk, ayrı bir huzur. İnsana tam bir huzur veren terapi oluyor. Çok sevimliler, çok tatlılar. Allah yarattı bunları da. Uzak mesafeden geliyorum bunları beslemek için ama keyifle, severek ve isteyerek geliyorum buraya. İnşallah bunlar büyüyene kadar aksatmadan her gün düzenli olarak besleyeceğiz. Daha fazla beklemeden beslemeye geçelim çünkü acıkmışlar.